Sana bir bilmece sormak için seni durdurdum. Eğer bilmeceyi bilirsen devam edersin. Bilemezsen bu dünyaya veda edersin. Bugün Minecraft'ın bilinmeyen garip efsanesi olan varlık bilmecesini inceliyoruz. Video geçmeden önce böyle videoların devamı için videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutma. iki yüz abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. Bunları yaparsan beni çok mutlu etmiş olursun. Hadi şimdi videoya geçelim. İlk olarak bu varlık iki bin on yedi yılında görülüyor. Varlığın belirtileri normal bir şekilde oyununuzu oynarken karşınıza bir anda tabelalar çıkıyor ve tabelalarda durdurulmak üzeresiniz yazıyor. Ve oyun oynarken cızırtılı sesler duyuyorsunuz. Varlığı ilk gören kişinin hikayesi şu şekilde. Elmas zırhım, elmas kılıcım, yayım, çakmak taşım ve çeliğim ve çok daha fazlası vardı. Büyük bir mağaraya girmeye tamamen hazırdım. İçeri girdim ve birçok cevher buldum. Elmas, zümrüt ve bazı altın. Aniden bir tabela gördüm. Durdurulmak üzeresiniz. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyordum. Tam o sırada önüme bir şekil atladı, kaçmaya çalıştım ama hareket edemedim. Merhaba, sana bir bilmece sormak için seni durdurdum. Eğer bilmeceyi bilirsen devam edebilirsin. Bilemezsen bu dünyaya veda edersin. İşte bilmece. Yaşadığın yerin çok altında, kimse beni pek görmedi. İğrenç ve pisim. Evet ve seni döverim. Neyim ben? Bilmeceyi bilemedim. Varlık bana pek o zaman işte gidiyor dedi. Sonra oyun çöktü ve tekrar oturum açtığımda dünya gitti. Evet, ilk karşılaşan kişinin hikayesi böyle. Aynı varlığı gören başka bir kişinin hikayesi ise şu şekilde. Bu oyuncunun da tıpkı diğer oyuncu gibi önünde bir anda bir tabela belirdi ve hareket edemedi. Daha sonra bir varlık ona, ona bir bilmece soracağını, eğer bilemezse dünyasını yok edeceğini söyledi. Varlık daha sonra bana bir bilmece sordu. Bilmeceyi bilemedim. Arkamı döndüm ve etrafımda büyük bir gıcırtı sesi yankılandı. Önümde duran daha önce görmediğim beyaz gözlü kırmızı bir yaratıktı. Yaratık kollarını uzattı ve ekran aksaklıklar ve parazitlerle doldu. Daha sonra ise oyunum çöktü. Peki siz bu efsane hakkında ne düşünüyorsunuz? Diğer efsanelerden farklı olarak bu varlık bizimle iletişime geçebiliyor. Bize bir bilmece soruyor ve eğer bilmeceyi bilemezsek dünyamızı yok ediyor. Siz de düşüncelerinizi ve teorilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.